Merhabalar. Bugün size mor lahana, hatta lokanta usulü mor lahana turşusu yapacağım. Ben aldım lahanalarımı. Böyle üzerindeki fazla böyle şey olan kısımlarını alıyorum. Buralarını temizledikten sonra yıkayacağım ben bunları. Şöyle en üst kısımları. Onlar zaten kendini belli ediyor. Bu fazlalık kısımlarını kesiyoruz. Siz de böyle yapıp her yemeğin yanında gidiyor. Emin olun çok seveceksiniz. Muhteşem bir lezzet. Lokantalarda yediğimizde çok hoşuma gitmişti. Evde yapmayı denedim. Çocuklarım da çok sevdiler ve sürekli istiyorlar. Bu defa daha fazla aldım. Üstelik de mevsimi. Ben bayağı bir almışım yalnız. Ben şimdi bunları ayıklayıp yıkayacağım. Evet, şimdi malzemelerimi yıkadım. Sıra doğrama işlemine geldi. Şöyle güzelce elimize dikkat ederek böyle iki parçaya ayırdım. Şimdi kolay doğramak açısından önce şu sert kısımlarını bir alıyorum. Zaten bunlar bizim işimize yaramıyor. Doğrasak da çok sert oluyor. O yüzden bunları ayırıyoruz. Daha sonra ben biraz küçük olmasını istediğim için ikiye doğruyorum ve çok ince bir şekilde doğruyoruz. Elimize dikkat ediyoruz arkadaşlar. Olabildiğince ince doğruyoruz. Bu şekilde. Tabii ki bu doğrama işlemi biraz uzun sürecek. Ben bunları doğruyorum. Daha sonra tekrar geleceğim. Hemen doğrayıp geliyorum. Evet, ben bir kısmını doğradım. Şimdi göz kararı, hatta üç tatlı kaşığı diyebilirim. Bunu güzelce yoğuruyorum tuzla. Özdeşleştiriyorum. Böyle aromasını çıkartıyorum. Böyle bir yumuşamasını sağlıyorum. Tabii bunu eldiven giyerek yaparsak daha güzel olur. Ellerinizle boyası çıkmaz.
Şimdi bir tane limonu ekleyeceğim. Onunla da tekrar böyle bir harmanlayacağım. Tabii ben kaçırdım birkaç tane limon çekirdeği. Onları hemen alalım. Bakın rengi nasıl döndü. Rengi harika oldu. İlk önceki rengiyle şimdiki rengini görüyor musunuz? Şimdi ben bunu bir saat üzerini streçleyip buzdolabında bekleteceğim. Daha sonra tekrar. Evet, ben geldim. Dolaptan çıkardık. Şimdi kavanozlarımıza sıkı sıkı bastırıyoruz. Gördüğünüz gibi ne kadar yumuşamışlar. Sirke alacak kadar yer bırakıyorum. Gerçekten yaptığınızda pişman olmayacaksınız. Mutlaka denemenizi istiyorum. Ben çok yaptım ama siz bir tane alıp bir taneyle de deneyebilirsiniz. Zaten bu lezzeti bilmeyen yoktur eminim yani. Evet, ben şimdilik iki tanesini yapacağım. Şimdi kavanozlara göre ayarlıyoruz. Bir tane, bir tatlı şeker kaşığı, çay kaşığı limon tuzu ekledim. Elma veya üzüm sirkesi olabilir, hiç fark etmiyor. Benim evimde üzüm sirkesi vardı. Yarım bardak çay bardağı, yarım çay bardağı daha döktüm. Ve içme suyu. Alabildiğince içme suyu dolduruyorum. İster damacana suyu kullanabilirsiniz. İsterseniz kaynatıp soğutulmuş suyumuzu kullanabilirsiniz. Kapaklarını sıkıca kapatıyorum. Evet. Bu şekilde elimden geleni yaptım. Her zaman yaptığım şeyler aslında. Sizlerle de paylaşmak istedim. YouTube'da beni takip edip yorum yaparsanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Tekrar görüşmek üzere.